Hak dostum hak. Huzuri hazirun, vakti sefai merdan. Haindir, dinsizdir, melundur şeytan. Şeytanın dinsizliğine lanet, Rahman'ın birliğine hamdü hidayet diyerek başlayalım söze. Bugünkü konumuz cömertliktir dostlar. Yüce Allah Haşr suresi dokuzuncu ayetinde kendileri muhtaç olsalar bile başkasını daha çok düşünürler. Kim nefsinin mala olan hırs ve cimriliğinden korunursa işte onlar saadete erenlerdir buyurarak cömert kullarını metheder. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine şöyle buyurduğunu söyler. Kesenin ağzını sıkma, Allah da sana sıkarak verir. İnfak et, sayıp durma, Allah da sana karşı nimetini sayıp esirger. Paranı çömlekte saklama, Allah da senden saklar. Allah onlardan razı olsun. Şimdi bir, bir kıssadan bin hisse çıkaralım beraber. Haydi kıssaya. Hazreti Ebu Bekir döneminde bir kıtlık yaşanmıştır. Halk durumlarını halifeye iletmek için ona gitti ve şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisinin halifesi, ne yağmur yağıyor ne toprak yeşeriyor. İnsanlar açlıktan ölme korkusu içindedir. Bu konuda ne düşünüyorsun? Halife Hazreti Ebu Bekir, gidin biraz bekleyin, ümit ediyorum ki Allahu Teala size bir kapı açacaktır diyerek bir yandan vatandaşlarını teselli etmeye çalışmış, diğer yandan da hummalı bir arayış içine girmişti. O gün akşama doğru Hazreti Osman'a ait bir ticaret kervanının Şam'dan gelmekte olduğu ve ertesi sabah kervanın Medine'ye ulaşacağı haberi geldi. Hazreti Osman Şam'dan erzak yüklü yüz deve getirmişti. Develerin yükleri buğday, zeytinyağı ve kuru üzümdü. Develer Hazreti Osman'a ait alana alınıp yükleri indirilince şehir esnafı gelip karşısına toplandılar.
Hazreti Osman onlara evet ne istiyorsunuz diye sorunca esnaf ne için geldiğimizi biliyorsun. Şu malını çabucak bize sat da gidelim. Bak halkımız aç, perişan, bu malı bekliyorlar dediler. Bunun üzerine Hazreti Osman peki hay hay ama söyleyin bakalım bana ne kadar kar vereceksiniz diye sorunca ölçek başına bir veya iki dirhem veririz dediler. Hazreti Osman bundan daha fazlasını veren oldu diye itiraz edince peki dört dirhem verelim diyerek pazarlığa devam ettiler. Fakat Hazreti Osman bu kez de bundan daha fazlasını verdiler dedi. Esnaf bu sıkı pazarlık karşısında peki beş dirhem verelim yetmez mi deyince Hazreti Osman hayır daha fazlasını verdiler dedi ve diretti. Bu durumu hayretle karşılayan esnaf, ey Osman, Medine'de bizden başka esnaf yok. Bizden önce de buraya başka birileri gelmediğine göre sana bundan daha fazla kar veren kim olabilir diyerek hayretlerini ifade ettiler. Esnaf bu durumu Halife Hazreti Ebu Bekir'e bildirip üzüntülerini anlattılar. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Osman'ı herkesten iyi tanıdığı için onlara şöyle cevap verdi. O Resulullah'ın damadı olmakla şeref kazanmış biridir. Cennette de onun arkadaşıdır. Siz onun sözünü yanlış anlamışsınızdır. Buyurun beraber gidelim, durumu kendisinden öğrenelim. Hazreti Osman'ın yanına vardıklarında Hazreti Ebu Bekir, ey Osman, bu insanlar sözlerine üzülmüşler. Ne dersin? Meselenin aslı nedir? Dedi. Hazreti Osman şöyle cevap verdi. Ey Resulullah'ın halifesi, onlardan daha iyi alıcı olan biri bire yüz veriyor. Biz de buğdayı bire yüz verene sattık. Hazreti Osman bu sözleriyle kervandaki malını Allah yolunda sadaka olarak verdiğini ifade etmek istiyordu. En sonunda Medine'nin toptancı esnafına niyetini şu şekilde açıkladı. Bakınız, Yüce Allah şahidimdir. Bu kervanın yükünün tamamını sırf Allah rızası için perişan durumdaki insanlara ve Müslümanların yoksullarına sadaka olarak dağıtmaya niyet etmiş bulunuyorum. Halife Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman'ın bu cömert tutumunu çok beğendi ve onu alnından öptü. Bundan sonra Hazreti Osman yüz deveden indirdiği erzakı Medine'de bulunan fakir insanlara karşılıksız olarak dağıttı. Allah onlardan razı olsun. Evet, şimdi gökten elma düşürme zamanı, masal zamanı. Cömertliği anlatan bir masal.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, karıncalar mandaları nallarken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallarken, karganın hazineci, kuzgunun müezzin olduğu zamanlarda Cimri ile Cömert adında iki adam varmış. Bu iki arkadaş bir gün yola çıkmışlar. Akşam olunca bir yerde yemek yemek için durmuşlar. Cimri, benim yemek çuvalımın ağzı açılmıyor, uğraştım uğraştım açılmıyor. Senin yiyeceklerinden yiyelim mi bugün demiş. Tamam demiş Cömert. Cömert'in azığını bir güzel yemişler. Bir gün, iki gün derken üçüncü gün Cömert'in azığı bitmiş. Ertesi gün azığını paylaşma sırası Cimri'deymiş. Gece olunca Cimri Cömert'in uyumasını beklemiş ve sessizce oradan kaçmış. Cömert sabah olunca bakmış ki Cimri yok. Arkadaşının oyununu geç de olsa anlamış. Cömert yoluna devam etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda bir ev görmüş. Karnı da iyice acıkmış. Ev sahibinden yiyecek istemeye karar vermiş. Kapıyı tak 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 vurmuş. Ses yok. Kapı da açık, açıkmış zaten. Açık kapıdan içeriye girmiş. Evde kimsecikler yokmuş. Masanın üstünde sıcacık pideler duruyormuş. Cömert karnı çok acıktığı için bu pideden sadece bir dilim kesip yemiş. Bu evin sahibi vardır herhalde. Gelince ben ona pideden bir dilim yediğimi de söylerim diye düşünüp kerevetin altına girip yatmış. Bir süre sonra bu eve ayı, tilki ve sıçan gelmişler. O evin sahipleriymiş. Masadaki pideden yemişler. Karınlarını doyurmuşlar. Ama eve birinin geldiğini de anlamışlar. Birbirlerine şöyle anlamlı anlamlı bakmışlar. Sıçan arkadaşlarına, benim sobanın üstünde bir gümüş çömleğim var. Kim bulursa onun olsun demiş. Ayı da benim çukurlu karayol boyunda at başı gibi altınım var. Kim kazıp çıkarırsa onun olsun demiş. Tilki durur mu? Benim de çukurlu karayol yanında koyun başı gibi gümüşüm var. Kim kazıp çıkarırsa onun olsun demiş. Ve o kerevetin altındaki kişiye duyurmuşlar bunu. Ayı, tilki, sıçan sabahleyin evden çıkıp gitmişler. Gene gece konuşulanları duyan Cömert sobaya bakmış ki orada bir çömlek. Onu almış torbasına atmış. Sonra çukur yol boyundaki at başı gibi atı altını kazıp çıkarmış. Onu da torbasına atmış. Az ileride koyun başı gibi gümüşü de kazıp onu da almış. Cömert yola koyulmuş.
Giderken giderken bir ormana varmış. O ormanda kalın bir ağacın dibinde çiğnenmiş bir yer görmüş. Ağacın de tepesine çıkıp oturayım hele, neymiş acaba diye düşünmüş, ağacın tepesine çıkıp oturmuş. Akşam olup güneş batınca bu ağacın dibine şifacı dervişler gelip oturmuşlar. Padişahın kızının nasıl iyileşeceğini konuşmaya başlamışlar. En yaşlı olan padişah sofra kurup tüm halkı yedirir, içirirse, açları doyurur, çıplakları giydirirse kesin kızı iyileşir diye konuşmuş. Tan ağarınca ihtiyarlar kalkıp gitmiş. Cömert de olan biteni duymuş. Padişahın şehrine doğru yola çıkmış. Şehre yaklaşınca yol kenarında bir adam görmüş, selam vermiş, sormuş. Sizin şehrinizde ne haber vardır? Adam da padişahın kızı çok hastalandı. Sultanın hastalığına derman bulan kişiye padişah kendi hanlığını da kızını da verecek demiş. Adam tamam demiş. Ben padişahın yanına gideyim. Saraya gelmiş. Hasta kızın şifasını bildiğini söyleyip içeri girmek için izin istemiş. Padişah bu kişiyi saraya almalarını buyurmuş. Girdikten sonra padişahım şayet sofra kurup şehir halkını yedirip içirirsen, açları doyurup çıplakları giydirirsen kızın kesin iyileşir demiş. Padişah buna razı olup aynen Cömert'in dediği gibi yapmış. Çok geçmeden birkaç gün içinde padişahın kızı iyileşmiş. Padişah Cömert'e kızını ve hanlığını vermiş. O sırada hani bir cimri vardı ya, cimri de dolaşa dolaşa bu şehre gelmiş. Cömert'in yanına girip onun nasıl padişah olduğunu, padişahın kızıyla nasıl evlendiğini merak etmiş, sormuş. Cömert başından geçenleri cimriye olduğu gibi anlatmış. Cimri Cömert'in zenginleşmesini çok kıskanmış. O da Cömert'in bahsettiği eve gidip zengin olmak istemiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve evin içine girmiş. Yine kimse yokmuş evde. Masanın üstünde önceki gibi sımsıcacık pideler duruyormuş. Cimri pidenin tamamını bir güzel yemiş. Gözü aç. Cömert'in öğrettiği gibi kerevetin altına girip yatmış. Bir süre sonra ilk olarak sıçan gelmiş. Ondan sonra tilki, en sonunda homurdana homurdana ayı.
Bakmışlar ki masada pide yok. Anlamışlar birinin geldiğini. Belli ki buraya birisi girmiş diye sessizce konuşmuşlar. Ayı sıçana bak hele kim varmış burada demiş. Sıçan sobanın başına bakmış ama kimse yokmuş. Ayı kerevetin altına, kerevetin altına deyince sıçan koşmuş, kereveti kaldırmış. Burada yabancı biri var diye bağırmış. Ayı ve tilki cimriyi saklandığı yerden çıkarmışlar. Pidenin tamamını yediği için bunu bir güzel dövmüşler. Cimrinin çuvalının ne kadar eşyası, parası varsa da almışlar. Cimriyi açsız, katıksız, yalın ayak, sırtı çıplak kapının önüne koymuşlar. Cimri yaptıklarına çok pişman olmuş ve en sonunda cömert gibi davranmaya karar vermiş. Her masalda olduğu gibi gökten üç elma düşmüş. Biri bendeniz masalcının başına, biri bu masalı anlatan ilk anlatıcının başına, biri de tüm cömertlerin başına olsun. Evet, masalımız bitti. Şimdi hikaye anlatmadan olur mu? Bir de hikaye anlatalım. Bakalım hikayemizde ne var? Efendim, Yemen ülkesinin endişeli mi endişeli, cimri mi cimri bir padişahı vardı. Her gün acaba danışmanlarım bana ihanet edecek mi? Hazinemdeki altınlarım çalınacak mı? Sahip olduğum bu toprakları kaybedecek miyim diye endişelenir, rahat bir uyku dahi uyuyamazdı. Padişahın evhamlı olduğundan padişah sık sık kılıç, kılık değiştirir, tebdili kıyafet halkın arasına karışır, ülkenin durumunu araştırırdı. Yine bir gün sıradan fakir bir insan gibi giyinip yoksul mahallelerde dolaşmaya başladı. Sonra bir evin penceresinden baktı. Masasında bir kuru ekmek, bir tas çorba olan adam ellerini kaldırmış, bugünümüze şükürler olsun ya Rabbi, hamdolsun diye dua ediyordu. Fakat adam o kadar güzel gülüyor, o kadar gözleri ışıldıyordu ki padişah merakla kapıyı vurup içeri girdi. Fakir bir yolcu olduğunu, misafir olmak istediğini söyledi. Evin çatısı delik, duvarları çatlaktı ama padişah hayatında bu kadar mutlu bir insan görmemişti. Hoş gelmişsin misafir, sefa gelmişsin dedi adam. Sofraya buyur etti onu. Padişah, yemeğin azmış, sen aç kalırsın dese de hadi hadi durma, misafir bereketiyle gelir. Ekmek bölüştükçe çoğalır, haydi durma dedi ve bir güzel karınlarını doyurdular. Padişah mutluluğunun sebebini ve ne iş yaptığını sordu adama.
Ben ayakkabı tamircisiyim. Bugün iki ayakkabı tamir ettim. Paramla da bir ekmek, çorba içinde sebze aldım. Tam ziyafete başlayacaktım ki misafir geldi. Evim bereketlendi. Mutlu olmayacak ne var dedi. Padişah adamın bu kadar cömert olmasına, yarından endişe duymamasına şaşırdı. Yarına saklayacağın ekmeği bana ikram ettin. Yarın ne yiyeceksin? Hiç endişe etmez misin diye sordu. Adam da aman yolcu, rızkı veren Allah'tır. Allah cömertleri sever. Doğmamış gün için neden endişe edeyim ki dedi. Padişah ertesi sabah, kafasız adam belli ki hiç zorlukla karşılaşmamış. Dur ben sana bir ders vereyim diyerek sarayına gitti. Cimri ya, hemen ferman yazdırıp ayakkabı tamirciliğini yasaklattı. Akşam olunca da cömert adamı çaresiz, pişman halde, halde bulacağını umarak ayakkabı tamircisinin evine gitti. Pencereden baktı. Ayakkabı tamircisi yine ellerini açmış, şükürler olsun ya Rabbi, hamdolsun diye dua ediyordu. Şaşkın şaşkın baktı padişah. Kapıyı vurup içeriye girdi. Adamın gözleri ışıldadı yine. Hoş gelmişsin yolcu, buyur otur, yemeğimizi beraber yiyelim dedi. O gün sofrada ekmek, çorba, bir de peynir vardı. Yemeklerini yerlerken padişah yine sordu. Bugün işler iyiydi herhalde. Peynir de almışsın, parayı nasıl buldun? Hiç sorma dedi adam, hiç sorma. Sabah işe gittim. Padişah ayakkabı tamirciliğini yasaklamış. Bir kuyunun yakınında oturuyordum ki yaşlı bir kadının su taşıdığını gördüm. E boş boş durmayayım, Allah rızası için evine kadar yardım edeyim dedim. E o da bana para verdi. Sonra diğerlerine sularını taşıdım. Kazandığım parayla e sen de gelirsin diye bunları aldım dedi. Padişah adamın bu kadar cömert olmasına, yarınından endişe duymamasına yine çok şaşırdı. Biraz da kızdı. Yarına saklayacağın ekmeği bana ikram ettin. Yarın ne yiyeceksin? Hiç endişe etmez misin adam diye sordu. O da aman yolcu dedim ya, rızkı veren Allah'tır. Allah cömertleri sever. Doğmamış gün için neden endişe edeyim ki dedi. Neyse, padişah ertesi sabah kafasız adam belli ki yine akıllanmamış. Dur ben sana bir ders vereyim de gör diyerek sarayına gitti. Hemen ferman yazdırıp su taşımayı yasaklattı. Haydi. Akşam olunca da cömert adamı yine çaresiz, pişman olmuş halde bulacağını umarak adamın evine gitti. Yine pencereden baktı. Baktı ki ayakkabı tamircisi ellerini açmış, şükürler olsun ya Rabbi diye dua ediyor.
Şaşkın şaşkın baktı. Yine biraz da kızdı tabii. Kapıyı vurup girdi. Adamın yine gözleri ışıladı. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Ben de seni bekliyordum. Buyur sofraya dedi. Sofrada bugün ekmek, çorba, peynir, bir de zeytin vardı. Padişah merakla sordu. Anlat bakalım dostum, bunları nasıl aldın? Adam anlatmaya başladı. Sabah sen gidince ben de su kuyusuna gittim. Fakat padişah derdi nedir bilmem, su taşımayı yasaklatmış. E boş boş gezerken inşaatta çalışan adamları gördüm. Malzeme taşıyan adamlara yardım ettim. İş bitince bana para verdiler. Yarın da çalışmamı istediler. Sen de gelirsin diye aldığım parayla bu malzemeleri aldım. Tam da yemeğe hazırladım. Seni bekliyordum demiş. Haydi bekleme, yemeğini ye diye de tembihledi. Padişah, e yarın ne yapacaksın? Kazancını benimle neden paylaşıyorsun diye feryat etti. Adam da aman yolcu, daha önce de söyledim sana. Rızkı veren Allah'tır. Allah cömertleri sever. Doğmamış gün için neden endişe edeyim ki dedi. Padişah yatarken yine plan yapıyordu o gün. Aptal adam. Belli ki hiç akıllanmamış. Bu işi kökten çözeceğim diyerek uyudu. Sabah erkenden sarayına gitti. Hemen ferman yazdırıp inşaat işlerini yasaklattı. İnşaat işçilerini de orduya asker yaptığını ilan etti de. Orduda maaşlar ay sonunda verildiğinden ayakkabı tamircisi parasız kalacaktı. Başka bir yerde de çalışamazdı. Akşam olunca yine cömert adamı çaresiz pişman halde bulacağını umarak adamın evinin yolunu tuttu. Pencereden baktı. Ayakkabı tamircisi ellerini yine açmış, şükürler olsun ya Rabbi diye dua ediyordu. Padişah artık iyice sinirlendi. Kapıyı vurup girdi. Adamın gözlerinin içi yine gülüyordu. Mutluluğu gözlerinden okuyordu, okunuyordu. Hoş gelmişsin yolcu, sefalar getirmişsin. Ben de seni bekliyordum. Buyur sofraya. Bugün sofrada ekmek, çorba, peynir, zeytin, üstüne bir de tatlı vardı. Allah Allah dedi padişah. Anlat bakalım dostum, bunları nasıl aldın? Adam anlatmaya başladı. Çok ilginç şeyler oldu yolcu, hiç sorma. Sabah sen gidince ben inşaata gittim. Fakat padişah inşaat işlerini yasaklatmış. Sonra gelip bizi zorla orduya aldılar. Bana bir üniformayla bir de kılıç verdiler. Akşama kadar nöbet tuttum. Nöbetim bitince paramı istedim. Meğerse orduda maaşlar ay sonu verilirmiş. Eve dönerken düşündüm. Hadi ben neyse alışkınım ama misafirim yine gelirse ona ne ikram edeceğim? En iyisi kılıcımı tüccara rehin vereyim, bir şeyler alayım dedim. Bak bunları aldım. Kılıcımın yerine de tahtadan bir kılıç yaptım. Nasıl olsa ay sonu Paramı öder, gerçek kılıcımı geri alırım dedi. Padişah, kardeş dedi biraz da sertçe, ya kılıcını kullanmanı isterlerse ne yapacaksın? Adam aynı şeyi söyledi. Aman yolcu, daha önce de söyledim sana, Allah cömertleri sever. Doğmamış gün için neden endişeleneyim ki? Padişah bu adamın rahatlığından çok rahatsız oldu. Yatarken yine planlar yaparak uyudu padişah. Sabah erkenden sarayına gitti. Pazarda nöbet tutan ayakkabıcının önünde bir hırsızın yakalanması için düzen kurdu, tuzak kurdu. El kesme cezasının da ayakkabıcı, ayakkabıcı tarafından yapılmasını emretti. Ve pazar yerini gören sarayın balkonundan olanları izledi. Ayakkabıcının tam önünde hırsızı yakaladılar. Elini kesme görevini de ayakkabıcıya verdiler. Cömert ayakkabıcı komutana, e belki de masumdur komutanım, çok acele karar vermedik mi? Deyince komutan kızdı. Sen emirlere karşı mı geliyorsun dedi. E o zaman dedi adam, o zaman izin ver de bir dua edeyim. Ellerini açtı ayakkabıcı. Ya Rabbi dedi, şimdiye kadar ben hiç kimseye haksızlık yapmadım. Karıncayı dahi incitmedim. Eğer bu adam suçluysa kılıcımı keskin eyle. Eğer ki suçsuzsa kılıcımı tahta eyle dedi ve kılıcını kaldırdı. Etraftaki kalabalık ayakkabıcıyı alkışladılar. Şaşırıp kaldılar. Kılıcı tahtaydı çünkü. Askerler hırsızı salıverdiler. Olanları sarayın balkonundan izleyen padişah kahkahalar atarak ayakkabıcının yanına gitti. Garip misafirinin padişah olduğunu gören ayakkabıcı şaşırdı. Evet dostum dedi padişah. İlk defa gözlerinin içi gülüyordu padişahın. Dört gece, gece sana misafir oldum. Bana cömertliğin güzelliğini çok iyi öğrettin. Ruhuma ilaç oldun. Bundan sonra da sarayımda danışmanım, bir ömür misafirimsin dedi ve o günden sonra halkın ve hakkın sevdiği cömert bir padişah olarak ülkesini yönetti. Evet dostlar, heybemiz içredir hikaye ve masallarımız, kıssadan hisseler çıkarmaktır muradımız. Hak diyelim, sözü tamam eyleyelim. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.